Covid on dokuz bir pandemidir. Covid on dokuz pandemi sürecinden en çok etkilenen meslek grubu sağlık çalışanlarıdır. Hemşireler Covid on dokuz pandemisinde en ön safta hastalarla birebir temasla uzun süre çalışmaktadır. Hemşirelerin Covid on dokuz sürecinde yaşamış olduğu sıkıntılar. Tüm sağlık personelleri gibi hemşireler de evlerinden, ailelerinden günlerce uzakta fedakarca çalışmaktadır. Yoğun bakım hemşiresi babasına sarılamadığı için gözyaşlarına boğulan Elif Zümra.
Ama benim işim var ve hastalara bakıyorum.
Ama baba, ben seni çok seviyorum.
Tamam, ben de seni seviyorum ama ben sana sarılırsam ne olur? Sen de hasta olursun. Sonra annene bulaşır. Sonra dedene bulaşır. Sonra dedene bulaşır.
<laughs> Ben dedemi saymam.
Ben sana sarılacağım. Hastalık biterse ben sana sarılacağım. Tamam.
Ama baba, her gün her gün ben seni çok seviyorum. Çok çok seviyorum.
Tamam, ben de seni her gün her gün çok seviyorum ama sarılamıyorum.
Ama baba çok seviyorum ben seni.
Ama kızım ben hasta olursam, eğer hastaysam sana da bulaşır.
Ama baba.
Tamam, biraz daha idare edersen, birkaç gün daha idare edersen bitecek bunlar, tamam mı? Bu hastalıklar bitecek.
Ya baba ya, ben seni çok çok seviyorum.
Sağlıkçılarımızdan gelen mesajlar. Sıfır noktasında hastayla birebir temas ediyoruz. Saatlerce tulum, maske, gözlükler içerisinde ter akıtıyoruz. Çoğu meslektaşımızdan aldığımız geri dönüşlerde ekipman ihtiyacı olan yerler mevcut. Bu yüzden bilim kurulunda yer almamız gerekiyor. Saatlerce maske, tulum, gözlük, eldiven giyiyoruz.
Ben bir sağlık çalışanı olarak ciddi anlamda korkuyorum. Bütün arkadaşlarımız korkuyor. Neredeyse hiçbir koruyucu ekipman olmadan yarın yine işe gidiyoruz. İnsanların iki dakika durmaya korktuğu yerlerde yirmi dört saat geçirip eve dönmenin endişesi zaten anlatılacak gibi değil.
Acilciler olarak günde çok fazla vaka görüyoruz. Kendimizi çok iyi eğitiyoruz. Bu salgın gelmeden önce acil doktorunun tek dediği, bu virüs bize gelecek ve savaşacağız. Korkmayın, bizler gece gündüz çalışmaya hazırız.
Komşum yoğun bakım hemşiresi. O da ailesini köydeki evimize yollayacağım ya da kendim ayrı eve çıkacağım diyordu. Aile gitti. Genelde sağlık çalışanları ailelerinden ayrı evlerde kalıyorlar.
Sadece sağlık olsun.
Kesinlikle arkadaşlar, duyurun sesimizi. Bizler annenize, babanıza, kardeşlerinize hizmet vermek için buradayız. İnanın para pul umurumuzda değil. Özel hastanede çalışıyorum. Aylık asgari ücretten bir kuruş fazla almıyoruz. Almayalım, önemli değil. Sadece sağlık olsun.
Ve daha onlarca örnek. A B D'de hemşireler Beyaz Saray'ın önünde koronavirüs yüzünden ölen meslektaşlarının adlarını okudular. Koruyucu ekipmanlar yetersizdi ve hemşireler haftalardır koruyucu ekipman desteği için yalvarıyorlardı. Sağlık çalışanları olarak Covid on dokuz ile mücadelede en ön safta yer alıyoruz. Sağlık çalışanlarının işlerini yapmalarına destek olmak için halk sağlığı tavsiyelerine uyun. Eğer sizler sokakta, marketlerde olursanız, sosyal mesafeyi korumazsanız, hastaneler de böyle olabilir. Sağlık çalışanları Covid on dokuz ile mücadelede en ön safta yer alıyor. Evlerinden, ailelerinden uzakta Covid on dokuz ile fedakarca mücadele ediyor. Sağlık çalışanı ebeveynlerini göremeyen çocuklarımızdan mesaj var.
Benim annem öksürenleri iyileştiriyor. Siz de öksürürseniz sizi de iyileştirir. Koronavirüs evine git artık. Babam da bizim evimize gelsin. Annem nane nane alışını çalışıyor. Annem hastalara sarılıyor, hastalara iyileşiyor. Hastalırsanız annem sizi de iyileştirir. Evinizde kalırsanız babam da evine gelir, bizimle oynar. Annem işe gitmezse hastalar çok üzülür. Benim annem kahraman. Annem kahraman. Benim babam bir kahraman. Benim annem bir kahraman. Benim annem kahraman. Benim babam kahraman.
Benim annem bir kahraman, ancak ben anneme sarılamıyorum. Lütfen evde kalın.
Bu mücadelede sağlık çalışanlarımıza destek olalım. Yaşadığımız sürecin gerçek kahramanı onlar. Halk sağlığı hemşireleri de sahada temaslı taraması, rehberlik ve danışmanlık gibi birçok hizmeti canla başla sunmaktadır. İşte örnek bir kesit.
Merhaba Ahmet Bey, ben Ayşe Hemşire.
Merhaba hemşire kızım.
Nasılsınız Ahmet Bey?
İyiyim, siz nasılsınız hemşire hanım bakalım?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz. Koronavirüs sürecinde sizler aile sağlığı merkezlerine gelemediğiniz için, bizler de ev ziyaretleri yapamadığımız için rehberlik ve danışmanlık hizmetimizi sizi, sizleri arayarak gerçekleştiriyoruz. Dışarıya çıkmıyorsunuz değil mi?
Hayır, çıkmıyoruz. Kanunlara riayet ediyoruz.
Evet, bu süreçte altmış beş yaş üstü, altmış beş yaş üstü bireylerde sokağa çıkma yasağı var. İhtiyaçlarınızı yüz elli beşi arayarak giderebilirsiniz. Onlar gerekli destek grupları ile size ulaşacaklardır.
Tamam hemşire hanım, bu bilgiyi öğrendiğimiz iyi oldu. İlaçlarımız bitmek üzere. Bu konuda ne yapabiliriz?
Bu süreçte acil durumlar dışında sağlık kuruluşlarına gidilmediği için raporlu ilaçlar eczaneler tarafından verilmektedir. Yine yüz elli beşi arayarak ilaçlarınızı temin edebilirsiniz.
Peki sana bir şey soracağım kızım. Başka bir sağlık problemimiz olduğu zaman ne yaparız?
Bu durumda da evde kal sağlık hizmetleri ekibi var. Aradığınızda size sağlık ekibi gönderiyorlar. Siz yüz elli beşi arayın, şikayetlerinizi anlatın. Onlar durumunuza göre gerekli önlemleri alacaklardır. Sizi yönlendireceklerdir.
Tamam hemşire hanım, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler Ahmet Bey. Fatma Hanım, dışarı çıkıyor musunuz?
Evet, ihtiyaçlarımız için çıkıyoruz mecbur.
Evet, anlıyorum. Dışarıya çıktığınız zaman tek kullanımlık maske ve, ve eldivenlerinizi kullanmayı unutmayın. Kalabalık ortamlardan uzak durun. Sosyal mesafenizi de koruyun. Ayrıca eve aldığınız ürünleri havalandırıp dezenfekte edebilirsiniz. Ve mutlaka eve geldiğinizde elinizi yıkamayı unutmayın, olur mu?
Tamam, dikkat ederiz. E-
Fatma Hanım, hatırladığım kadarıyla siz sigara içiyordunuz değil mi?
Evet, içiyorum maalesef.
Evet, anlıyorum. Biliyorsunuz ki sigara çok zararlı. Sigara dumanındaki zehirli hava koronavirüse yakalanma riskini artırıyor. Sigara içmek bağışıklık sistemini baskılıyor. Virüs ve bakterilerin soluk borusuna ve akciğer duvarına yapışmasına neden oluyor. Bu da akciğerlerin koronavirüse davet çıkarması anlamına geliyor. Yani sigara içmemeniz sizin yararınıza olur. Lütfen daha dikkatli olun, olur mu?
Evet hemşire hanım, çok haklısınız. Bundan sonra daha dikkatli olayım.
Bana sormak istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim hemşire hanım. Bu sıkıntılı durumda siz hemşireler ve sağlık ekibiniz olmasa ne yaparız biz? Aklıma takılan her konuda sizi arayabilirim değil mi?
Tabii ki her zaman arayabilirsiniz. Her türlü konuda yardımcı oluruz. Sağlıklı günler dileriz.
Toplum olarak hemşireleri nasıl desteklemeliyiz?
Merhabalar Hatice teyze, nasılsın?
İyiyim kızım Merve, sen nasılsın?
İyiyim, çok şükür.
İşten mi geliyorsun?
İşten geliyorum.
Çok mu kalabalık hastane?
Evet, çok kalabalık.
Ama neden buraya geliyorsun o zaman? Size yatacak bir otel vermediler mi hastanede?
Bize vermediler ama şöyle oluyor.
Ama verilmesi gerek.
Hastaneden.
Biz bak yetmiş yaşın üstündeyiz.
Evet ama şöyle anlatayım size. Biz hastanede steril olup, yani dezenfekte olup temizlenip duşumuzu alıp kıyafetlerimizi değiştirip evimize öyle geliyoruz.
Ha.
Sizleri tehlikeye atacak hiçbir şey yapmıyoruz.
Tamam. Bizlere bir şey olmuyor. Sağ ol.
Evet.
Allah razı olsun o zaman. Ne diyelim?
Rica ederim.
Yine de dikkat edin birbirimize. Temas etmeyelim. İnşallah bu virüs de kalkar ortadan.
İnşallah siz evde kalın, yeter bize.
İnşallah. Biz evdeyiz çocuğum. İki aydır çıkmıyoruz hiç dışarı.
Merhabalar Hatice teyze, nasılsın?
Merhaba Merve kızım, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim, evde kalıyorsunuz değil mi?
Kalıyoruz kalıyoruz. Çocuklar getiriyor yiyeceklerimizi, oturduğumuz yerde yiyoruz, kilo alıyoruz. İyisin inşallah.
İyiyim çok şükür, nöbetten geliyorum.
Allah iyilik versin. İyi, iyi nöbetler, iyi işler.
Çok teşekkür ederim.
Bak bir kaşık düğün çorbası pişirdim. Sana da katayım getireyim de bir kaşık için. Senin şimdi yemeğin yok.
Çok teşekkür ederim.
Kapıdan uzatırım, ileriye gitmem, tamam mı?
Tamam, Allah razı olsun Hatice teyzeciğim.
Tamam çocuğum. Tamam yavrum. Tamam kuzum. Buyur Merveciğim. Bu bir kaşık çorba.
Çok teşekkür ederim.
Ölmüşlerimizin ruhuna ağır mübarek gün.
Allah razı olsun.
Allah sizlere kuvvet versin, güç versin, sağlık, sıhhat versin, biz de yaşayalım çocuğum.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Hadi sen de sağ ol, iyi akşamlar yavrum.
İyi günler. Kendinize çok dikkat edin.
Alkışlar sağlık çalışanlarına. En ön safta savaşan hemşirelerimizin moralini bozmayalım. Her durumda hastalarına moral veren hemşirelerimizin de insan olduğunu unutmayalım. Karıncayı bile incitmem deme. Bileden incinir karınca. Söz söylemek irfan ister, anlamak insan. Fuzuli. Çin Hemşireler Derneği, Türk Hemşireler Derneği'ne Covid on dokuz pandemisi nedeniyle işbirliği ve destek mesajı içeren mektup gönderdi. Türk hemşirelerinin ve sağlık çalışanlarının Covid on dokuz ile mücadeledeki özverileri gerçek profesyonellik ve kahramanlık örneğidir. Bu salgını yenerken Türk meslektaşlarımız ile yakın iletişim ve koordinasyon içinde kalmak istiyoruz. Türkiye'nin bu salgını yayılmadan önleyebileceğine ve tüm zorlukların kısa sürede aşılacağına tamamen güveniyorum. Saygılarımla. Wu Xinguan, Başkan, Çin Hemşireler Derneği.
Hemşire hayatın içindedir.
Hemşirelik emek ister.
Hemşire mahremiyeti koruyandır.
Hemşirelik şefkattir.
Hemşire insancıl olmaktır.
Hemşireler realisttir.
Hemşire çevresine enerji saçar.
Hemşire aklıyla bakar, yüreğiyle hisseder, bilgisiyle hayat verir. İyi ki hemşireyiz, iyi ki varız. Tüm hemşirelerin Hemşireler Haftası kutlu olsun.